Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, işyerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz ama en çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorlarsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Paridus, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobri Otro, Cin Dobre, Yoregel, Tuvamenta, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabah Elahir, Boreda, Habari, Dilam, Şvidobisa, Doginan, Nihao, Buenos Dias, Aloha ne diyorsanız. Günaydın. Hadi yayını paylaşın. Çağırın herkesi. Herkes burada olsun. Sosyal medyadan bu paylaşımı yaparsanız daha çok insan duyacak. Ben de yaptım az önce. Bugün tahmin edebileceğiniz gibi enflasyon üzerine konuşacağız sanıyorsunuz değil aşk üzerine konuşacağız bugün. Çünkü aşk öyle bir aşk ki, yayının sonunda da söyleyeceğim size, bu, hani amiyane tabirle bu aşkın üzerine, bu aşkın ızdırabı üzerine çok şey söylemek mümkün tabii. Öyle söylemeyeceğiz. Seven sevdiğini aç bırakır mı diye konuşacağız biz daha çok bugün. Çünkü bence üzerinde asıl durulması gereken hikaye bu. Dün. Bakanlar Kurulu toplantısının ardından e, hani çok önemliymiş gerçekten bir şey yapılıyormuş izlenimi vermek üzere bakanlar toplanıyor. Zaten tek kişinin seçtiği bir grup var. İstediği zaman istediğini alıyor, istediğini yolluyor, istediğini bırakıyor sağda solda. Sonra onlardan bazıları görevden affını istiyor mesela. Biz görmüyoruz ama. Instagram üzerinden gidenler var. E, bizim de iyi geçinmedi, istediğimizi yapmadı deyip şutlananlar var falan. Böyle bir kadro. İçeride de kendisine hiçbir şekilde soru sorabilecek tek bir insanın olmadığı bir ortamda ülkeyi tek başına yöneten kişi her şeyi tekle başlıyor fark ettiğiniz gibi çıkıyor ve bir şeyler anlatıyor insanlara. Sonunu da şöyle bağlıyor. Biz size aşığız. Biz milletimizi seviyoruz. Biz onun derdiyle dertliyiz. Aslında çok ilginç bir dönemden geçiyoruz. Hakikaten ilginç bir dönemden. Çünkü sadece insan sevdiğini aç bırakır mı sorusu değil bugün karşısına çıkacağımız soru. Onun dışında bir de insan sevdikleriyle birlikte aç kalmamak için neler yapabilir? Bunun üzerinde de bir parça duracağız. Dün açıklanan Aralık ayı enflasyon verileri bize gösterdi ki Aralık ayı enflasyon verilerinin makyajlı, aşırı makyajlı bölümü bile bu dönem Makyajla anılacak, yalanla anılacak. Nasıl olsa bitecek. Bittikten sonra sadece koskoca bir yalan denilecek bunun üzerine. Ama şunu kimse unutmayacak mesela. Ülkenin 2002 yılı 3 Kasım seçimleriyle AKP tarafından devralındığı günden bugüne... ...Türkiye'de enflasyonun ilerlediği gerçeğini artık Türkiye İstatistik Kurumu bile... ...ben bundan sonra e, Türkiye İstatistik Kurumu demeyeceğim. TÜİK Pekkan diyeceğim bu kuruluşa. E, bence öyle çünkü hani 76'yı 38 gösterebilmek... Ancak Ajda Pekkan'la TÜİK tarafından becerilen bir şey. Bunun dışında kimsenin becerebildiğini göremedim. Şu yaşıma geldim. 52 yaşındayım. Başkasının becerebildiğini görmedim. O yüzden bundan sonra bütün yayınlarda TÜİK Pekkan olarak anılacak o kuruluş. Ee, onların açıkladığı rakamlarla bile 2002 yılı enflasyonu yani ağır bir ekonomik krizle devralınan ülkede bile %30 civarındaki enflasyonun bugün %36'ya getirildiği, onun saklanamayacak halde olduğu herkes tarafından görülen bir gerçek. Bununla birlikte Türkiye'nin üzerinde çok fazla düşünmesi gerektiği ama düşünmediği başka bir gerçek üretimdeki gerileme gerçeği. Bugün bazı gazeteler yer verebilmiş buna bazıları yer verememiş. Yani özellikle onlar bir aşkı, sevdayı, her şeyin çok iyiye gittiğini falan anlatmaya çalışmış ağırlıklı olarak. Elbette öyle bir şey yok da yaşadığınızdan kendiniz pay biçerek söyleyebilirsiniz. Bunu dışarıdan birinin söylemesi gerekmiyor size. Türkiye'de açlığın ve yoksulluğun kol gezdiği bir dönemde emekli maaşının, en düşük emekli maaşının 2500 liraya çıkartılmasıyla sevinen, övünen bir iktidarla beraberiz biz. Bugün Türkiye'de Açlık sınırının rakamsal değerinin kafanızda kalmasına artık gerek yok biliyor musunuz? Dün yapılan açıklamayla birlikte Türkiye'de en düşük emekli maaşı alan insanların açlığa mahkum edildiği devleti yönetenler tarafından tescillendi çünkü. Aklınızda bu kalsın. Türkiye'de böyle bir grup var. Devleti yönetenler onların aç olduğunu biliyor ve aç kalmasından kesinlikle rahatsızlık duymuyor. Hiç böyle bir sıkıntıları yok. Ve onlara müjde gibi sokuşturuluyor bu haber. 2500 lira. İşin bir tarafında da çok tuhaf bir şekilde yalandan bu işin mücadelesini verir gibi görünen bir sendika var. Öyle bir sendika ki masaya oturduktan sonra davulla zurnayla sanki çok iyi bir şey becermiş gibi koşarak kalkan ardından Zam açıklama dönemleri geldiğinde yeniden pazarlığa oturacağız diye koftiden ortaya bir kez daha çıkan ve yapılan bu zammın ardından tekrar Böyle sevinir gibi görünen tuhaf sendikamsı bir yapı ama sendika değil. Sarı sendika bile değil. Sarı sendikanın bile bir haysiyeti olur çünkü. Bunun yok. Sarı sendika kadar bir haysiyeti yok. Bu pazarlığın içinde yok. Hiçbir yerde görünmüyor ama bunun dışında da işin toparlanmış boyutunda bizim karşımıza çıkar gibi davranıyor. Dün açıklanan verilerin içinde akşam saatlerinde oturup üzerinde çalışırken bir kere tam beklenen şeyin olduğunu gördüm. Yani Gıda fiyatları bu işin en büyük tetikleyicisi zannediyoruz hepimiz. Oysa ulaştırmanın yani saklanamayan fiyatların enflasyonun şu oluşumuna etkisi gıdanın daha ötesinde biliyor musunuz? Aylık olarak çok daha fazla yansımış durumda verilere. Gıdanın artan bir... Ee ağırlıkla enflasyon rakamları içine yerleştiğini biliyoruz ama 2002 yılında %30'dan hareketle 19 sene sonra bugün buraya gelinen bugün artık her şekilde tamamdır ya bitti kardeşim işte bu kadar denilen dönemde 6 puanlık saklanamayan bir oluş yükselişin oluşumunda gıdanın etkisi kuşkusuz çok büyük ancak Ulaşımın bu kadar artan etkisi bir yanıyla başkalarına kaskallanmaya çalışılıyor amiyane tabirle. Mesela İstanbul'da yapılan zammı devlet demir yolları hemen belediyeyi çok uyardık diye etiketleyerek paylaşıyor sosyal medyada. Biz çok söyledik kardeşim bu adamlara yapmayın diye yaptılar. Aynı Devlet demir yollarının kendi yaptığı hızlı tren zamlarının konuşulmasını engellemek için böyle bir yönteme başvurduğunu görüyoruz. Dün Yıllık enflasyon %36.08 olarak açıklandı ve çok duydunuz dünden beri bu sözü. O yüzden ben de hani bir kez tekrarlayıp geçeceğim üzerinde çok durmayacağım. Çünkü tıpkı dövizin rekor kırması gibi bu rekorun da bence hiçbir önemi yok. 19 yılın rekoru kırıldı. Bu 19 yıl boyunca Türkiye aynı iktidarla yönetildi. 19 yıl boyunca iktidarın müthiş tahakkümü hiçbir şekilde kırılmadı. Siyasal ve ekonomik etkilemi, etkileşimi her zaman kapalıydı bu iktidar. Buna rağmen 19 yılın rekorunun kırıldığını söylüyoruz biz. Üstelik devraldığı enkaz halinde devraldığını söyleyerek devraldığı o ekonomiden bile 6 puan daha ilerletmiş durumda enflasyonu. Yalnız dün Doktor Murat Kubilay sosyal medya paylaşımlarında sıkça gösterdi bunu. Birikimli enflasyon yani oluşmuş enflasyonların üst üste bir kağıdın üzerine yazılıp alt alta toplandığında yüzde 644'lük bir enflasyonla karşı karşıya olduğumuzu söyledi ve bunun anlamının 2003 yılı başında yani 2002-3 Kasım seçimleriyle iktidara gelen bugünün Partisi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin döneminde cebinde 100 lirası olan insanın 100 lirası olan insanın bunun 87 lirasını kaybettiğine işaret etti. Dikkatinizi çekiyorum. 2003 yılının bir ocağında yani tam bugünlerde işte yeni bir yıla başladık. Yeni bir iktidar var. Üstelik medyanın büyük gazıyla beraber gelen bir iktidar var. Yoksulluğu, yasakları ve yolsuzluğu bitirmek üzere iktidara gelen yeni bir oluşum var. Bununla birlikte cebimde de 100 lira var diyen insan bugün sadece kalan 13 lirasıyla ne yapacağını düşünmek zorunda. Bu işin acıklı bölümünü bize gösteriyor. Ama bence üzerinde çok fazla duyurulmayan, çok fazla düşünülmeyen başka bir gerçeklik var. Çünkü bugün Ali Ekber Yıldırım, sevgili Ali Ekber Yıldırım da yazısında yazmış tarımdünyası.net adresinde mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Yerel politikanın, yerel üretim politikasının nasıl gerilediğini söylemiş. Yani biz diyelim ki böyle acıklı bir dönem yaşıyorsak, insanların alışveriş yapacak gücü yoksa, Herkesin aklına ilk gelen ne olur? evin içine kapanmak değil mi? Yakınlarıyla, sevdikleriyle. Yani birincil anlamda dayanışma yaşayabileceği insanlarla bir ortaklık kurarak en azından kötü dönemi gösterebilmek, geçirebilmek, atlatabilmek. Bugün Türkiye'de samandan buğdaya kadar pirinçten nişastaya kadar, Mısır'dan aklınıza ne geliyorsa ete kadar, süte kadar, yoğurda kadar her şey ithal ediliyor. Ve bütün bunlar bizim dayanışma duygumuzu kör ediyor. Çünkü bunları paylaşabilmek için başkalarının himmetine muhtacız. Yani kendi içimizde bir şeyi döndürme şansımız kalmadı. Belki bizim en büyük gerilik nedenimiz bu olarak gösterilebilir. Dün gün boyu sabah saat 10'dan itibaren enflasyonun girip çıkmadığınız bölümü kalmadı. Biliyorum kafalarınız şişti. Biliyorum çok daha fazla şey yaşadınız, çok daha fazla şey duydunuz. Yani yaşadığınız yoksulluğu rakamsal değer olarak açıklayan insanlardan bir şeyler anlamaya, bir şeyler öğrenmeye çalıştınız. Ama bunları bırakın. Sizin aklınızda kalması gereken temel şey şu. Türkiye'de en düşük emekli maaşı alan kesim ki bunların <laughs> rakamını sorduğunuz zaman Çalışma Bakanı ayrı bir telden çalıyor. Kafasına göre bir rakam atı tutuyor ve rakamın yalan olduğu o kadar belli ki Türkiye'de asgari ücret seviyesinde çalışan insanların sayısını 6 milyon olarak açıklaması kadar yalan en azından. Öyle bir rakam açıklıyor ki aç kalmaya mecbur edilen üstelik bunun resmi bir raporla duyurulduğu insan sayısını bilmiyoruz biz. Ama şunu çok iyi biliyoruz. Türkiye'de aç kalabilmek için bile Artık insanların onurlarını, haysiyetlerini, gururlarını çiğnemeleri gerekiyor. Karşıda aşk var çünkü. Yani sizi seviyoruz diyen insan, sizi çok seviyoruz, derdinizle dertleniyoruz diyen insan bunun karşılığında ne vereceğini, ne anlatacağını, ne tutacağını söylemiyor. Yani diyor ki ben kuru kuruya severim seni. Sen bana oy verdiğin müddetçe Hatırlıyor musunuz burada Özer Hoca'nın, Özel Sencar'ın yaptığı son açıklamayı, son çalışmayı paylaşmıştım sizinle ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ortağı ile birlikte bugün aldığı oy düzeyinin artık yüzde %40'ları bile bulamadığı hatta yüzde %35'in bile altına koşar adım gittiğini göstermiş ve bunun mutlaka, sevgisel bir anlamı olmalı demiştim. Yani insanların onun iktidarından bakışını çevirmesi, gözünü oraya dikmemesi, artık onunla birlikte yürümeye karar vermemesi ya da var olan kararından caymasının bir gerekçesi olması. Türkiye'de her zaman iktidarları tencereler getirdi, tencereler götürdü. Yani insanlar ideolojik, bireysel ideolojik tercihlerini sandığa yansıtmaktan her zaman korktular. O kadar korktular ki bunlar bir takım yalanlarla kurgulandı çünkü. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin daha önce insanlara daha az domates yeme tavsiyesinde bulunan yalan söyleyen milletvekili, Elazığ milletvekili Zülfü Demirbağ mesela çıkıp Komünizmin anti propagandasını yaparken bu insanlarda namus, onur, haysiyet yoktur dedi. Namus anlayışları yoktur dedi. Oysa o kadar büyük bir yalan ki bu. Söylediği yalanı oturup bir beş dakika dinlese en azından şunu anlayacak. Daha bundan bir ay önce insanlardan paçayı kurtarabilmek için yeni bir yalan söylenmek zorundaydı ve Çin modelinden bahsediliyordu. Çin neyle yönetiliyor acaba? Dini yönetimle mi? Çin Komünist Partisi dünyanın sayıca katılımı en büyük komünist partisi yönetimde değil mi? Bir ülkenin modelini alacaksınız ama o modeli oluşturan partinin bakışını almayacaksınız. Tam bir Adalet ve Kalkınma Partili kafası. Tam bir Adalet ve Kalkınma Partili kafası. Yalanın neresinden tutsanız elinizde kalacak ama önemli değil. Ne kadar çok söyler, insanların kafasını ne kadar doldurursanız bu yalana inananların sayısı da en azından kafası şiştiği için inanmış gibi görünenlerin sayısı da o kadar artacaktır. Bizim Türkiye'de en büyük kaybımız bir dönemler Dünyanın buğday ambarı olarak anılan Çukurova'nın, Orta Anadolu'nun, İç Anadolu'nun o geniş ovalarının, Konya Ovası'nın mesela artık verimsizliğe mahkum edilmesi. Üstelik bu verimsizliğe mahkum sırasında bilimsel temellerden uzaklaşmanın yanı sıra eldekini nasıl değerlendireceğini bilmeyen, bunu bir an evvel ranta çevirmeye çalışan köylülerin oluşturulması da etkili oldu. Yani o insanların pek çoğu başka bir hayatın mümkün olduğunu düşünerek çiftçilikten el çektirildi. Türkiye'nin kombinaları kapatıldı bu dönemde. Ve biz o yüzden dönem dönem çok büyük ithalat gerçekleştirmek zorunda kaldık. Şimdi sanırım buna da çok fazla ihtiyaç kalmayacak. Çünkü insanlar et yemeyi unuttular artık. Hakikaten ciddi anlamda bir evrim yaşıyoruz şu anda etsiz yaşamaya alışmış, kendi içinde önce vejeteryan hatta giderek vegan olmaya adım atan bir toplum oluşturdu Adalet ve Kalkınma Partisi. Ve TÜİK Pekkan Kurumu bunu çıkarttığı rakamlarla destekledi. Yani insanlara öyle yalanlar söylendi ki senin yaşadığın hissettiğin değil benim sana anlattığımdır demeye çalışıldı. Dünkü aşk itirafı böyle bir aşk itirafı. O kadar kötü bir aşk ki sanki bundan çok kısa bir dönem önce %50'yi bize bağlı %50'yi evde zor tutuyorum diyen insan kendisi değilmiş gibi davranıyor mesela. Yani kendisine oy veren insanları konsolide etmek üzere bu ülkede bütün güvenlik riskleri alınarak çiğnenerek Ayasofya'ya 300 bin kişi doldurulmamış gibi davranıyor. Mesela Rize'den başlayan kongre süreciyle bu ülkede Covid vakaları patlatılmamış gibi davranılıyor. Ama ardından hemen söylenen şeyler mesela İçişleri Bakanı'nın çıkıp Temmuz ayının ortalarında Türkiye'nin uçuşa geçeceğine ilişkin ifadesi arkasında kaldı. Muhtemeldir ki bu başlayan o uçuş. Yani nasıl uçulacak bilmiyorum ama umarım bizi yönetenler bu uçuşun gerekçesini biliyorlardır. Şu anda mazotun fiyatının Tarımda kullanıldığı için mazotun fiyatından bahsediyorum. İnsanların dizel araçlarıyla gezmesi değil derdim. Tarımda kullanılan mazotun fiyatının bugün geldiği yerde bir çiftçinin yaşayabilmesi mümkün değilken daha bunun gübresi, yemi, başka şeyleri yokken sadece o tarlada kullanabilmek için traktörüne koyacağı mazottan söz ediyorum. Bu bu kadar yoksul hale gelmişken insanlara kuru kuruya sizi seviyorum demenin nasıl bir mantık oluşturduğunu bence bu saatten sonra düşünmemiz lazım. Çünkü artık yalanın yeni bir kademesine geçtik. Bu saatten sonra insanlara senin ne yaşadığını, sıkıntını biliyorum bile denilmeyecek. Elimizdeki imkanlar bu, denilmeyecek. Sana sadece bu kadarını veriyorum ve böyle yaşamak zorundasın yaşamın içinde yol bulmak zorundasın ha bir de bunu ek olarak sana sevgimi veriyorum İçine aşk kattım umarım bu enflasyonun içine de katmışlardır çünkü yıllık %36.08'lik bu enflasyon bir toplumun yalan olmasına rağmen normalde yaşananın yarısı olmasına rağmen yaşayabileceği bir enflasyon rakamı değil bundan sonrası için ne olacak? Enflasyon toplumun siyasal tercih, tercihlerini değil belki ama en azından seçim tercihlerini etkileyecektir diye düşünüyorum. Çünkü burada insanların karşısına çıkartılan, çıkartılabilecek tek bir gerekçe vardı. Yani sana o kadar büyük para vereceğim ki bu parayı aldıktan sonra yaşadığın pahalılığı unutacaksın. Çünkü sen bunun içinde yaşayabilecek düzleme geleceksin denilebilecekti. Oysa emekliye verilen hani 2500 liranın altında maaş alan herkesi 2500 liraya tamamladık deyince bu iş bitmiyor. İnsanların aldığı memurlara örneğin dayatılan o yüzde buçukluk artış yani yedi buçuk olarak uygulayacağız yüzde beş zammını yüzde iki buçukluk artış insanların maaşlarında 100 liralık bir artışa bile yol açmıyor. Oysa bugün 100 lira dediğiniz şey 30 tane ekmek bile etmiyor. Ve bütün bunlar ortadayken insanlardan aşkına karşılık vermek nasıl bir kafadır? Doğrusunu isterseniz anlayabilmek çok mümkün değil. Benim çok sevdiğim, gerçekten çok sevdiğim bir şarkı var. E, Avni Anlı'nın bir şarkısı Nihaven makamında. Sözlerinde der ki onun, aşk bu değil, yapma güzel. Sen insanı güldürürsün başlangıçta. Sevişirken güzel güzel, sen insanı öldürürsün. Şu anda artık ülkenin ölüm aşamasına geçtik çok net bir şekilde bunu söyleyebiliriz bu saatten sonra bu enflasyon rakamları içinde insanların açlığa mahkumiyeti dışında tartışılabilecek hiçbir şey yok ha, işin bir de şöyle bir boyutu var bundan tam 4 sene önce yine bugünlerde biz Türkiye'yi yöneten en büyük holdinglerden birinin başındaki patronu konumundaki insanın Güler Sabancı'nın o dönemin Hazine ve Maliye Bakanı'na güvenini açıkladığını görüyorduk. Bir toplantı yapılmıştı. O toplantının içinde insanlara denilmişti ki biz ne yaptığımızı biliyoruz. Uyguladığımız ekonomi politikalarına güvenin. Ve bunun karşılığında iş dünyasını temsilen güven, e, kendisi de çıkıp Güler Hanım da çıkıp demişti ki biz Hazine ve Maliye Bakanımıza çok güveniyoruz. Eskiden de bu işleri yaptığını, daha önceki bakanlığı döneminde ne kadar iyi şeylere imza attığını biliyoruz. Çok güveniyoruz kendisine. O bakan gitti. O bakanın ardından gelen de gitti. O bakanın ardından şu anda gelenden sonra gelen oturuyor ve her şeyi lan nasıl diye karşılayan bir adam. Doğrusunu isterseniz Nurettin Nebati'nin söylediği doğru. Çünkü burada yaşananı lan nasıl diye karşılamak dışında bir yöntem kalmıyor elimizde. Bugün iş dünyası hani ihracata dayalı büyüme içinde kendisinin en azından bu düzlemde yırtabileceğini düşünen iş dünyası bile dün yayınlanan tebliğ ile birlikte ihracatın karşılığında aldığı paranın dövizin hesaba geçtiği anda %25'ini Merkez Bankası'na karşılık olarak yatıracağını umarım görmüştür. Yani burada resmen dövizin kontrolünün artık bir kez daha başladığını, ihracatın bile bu çerçevede gerçekleşeceğini görmüştür. Güler Hanım aynı şeyi düşünüyor mu bilmiyorum bugün yaşadıkları içinde. Ama Türkiye'de 2500 lirayla açlığa değil sefalete mahkum edilen insanların ne düşündüğü aşkla birleştirilebilecek bir kavram olarak görünmüyor. Kim kimi ne kadar seviyor? Sevginin en önemli, en değerli, çok rahat ölçülebileceği alanı seçim. Yani insan aşkı için bir takım seçimler yapar, bir şeylerden vazgeçer. Aşkını yaşayabilmek için geride bıraktıkları olması lazımdır. Bu zaten sonra Türkiye'de de seçim mutlaka aşkın tescili için bence en öncelikli grup haline gelecek. Seçim yapıldıktan sonra kim kimi ne kadar seviyor, kim kimden ne kadar nefret ediyor bakalım kademeli olarak biz de göreceğiz sanırım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız ve dünyanın bir yerinden aynı şeye inanmadığımızı bilmenize rağmen geliyorsunuz. Bu yayına verebileceğiniz destek olarak lütfen YouTube kanalına abone olun olur mu? Çok basit yapması, paralı pullu bir şey de değil. YouTube üzerinden Ünsal Unlu'yu arayarak ya da unsalunlu.com.tr adresine girerek yapabilirsiniz. Aynı şekilde YouTube üzerinden sürekli bedava olarak, parasız olarak yayınlanan ve hep öyle yayınlanacak olan bu videolara maddi katkı da verebilirsiniz isterseniz. Katıl düğmesiyle süper chat ve süper sticker uygun uygulamalarıyla ama isterseniz böyle bir mecburiyetiniz yok. Patreon.com'da Ünsal'ın adına küçük katkılarla bu yayını destekleyebilmeniz mümkün. Ama bu yayına vereceğiniz, verebileceğiniz en büyük destek her zaman burada olmak. Burada olup birbirimizden korkmadan konuşmaya devam etmek. Çünkü kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Saat 10.30'da gazetelerle burada olacağım. Uygunsanız o yayına beklerim. Değilseniz canını sağ olsun. Haftayı açtık. Ortasına doğru hızla ilerliyoruz. Yarın sabah saat 9'da ölmezse akılırsam yine buradayım. Gelin hayatımızı konuşmaya orada devam edelim. Hepinize sağlıklı, huzurlu, bolluk bereket içinde sevdiklerinizin yanınızda olduğu, yüzünüzün güldüğü çok şık bir gün diliyorum. Tekrar görüşeceğiz. Hoşçakalın.